Merhaba değerli borsa takipçileri, yeni bir analiz videosu ile karşınızdayım. Henüz analiz kısmına geçmeden önce ise her zamanki gibi yasal uyarıyı hatırlatmak isterim. Burada yapmış olduğum analizler Sermaye Piyasa Kurulu'nun yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında yapılan bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Burada yapmış olduğum analizler kesinlikle tut, al, sat veya yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere belirtmek isterim. Evet. Sizlerden gelen bugün 3 istek üzerine 3 farklı şirketi inceleyeceğim. Henüz analiz kısmına geçmeden önce ise kanalıma abone olmayı ve kanalımdaki diğer analiz videolarına göz atmayı unutmayınız. Ayrıca yukarıdaki kartlar bölümünden de katıl butonuna özel yayınladığım videoya erişim sağlayabilirsiniz. Katıl butonunu yukarıdaki kartlar kısmında bilgilendirdim. Evet, ayrıca de açıklama kısmında bulunan herkese açık Telegram grubumuza katılım sağlayabilirsiniz diyerek sizlerden gelen istek üzerine 3 farklı şirketi incelemeye devam edeceğim. Bu şirketlerden birincisi Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret AŞ olduğunu söyleyelim. Şu anki güncel fiyatı 17.82 seviyesinde ilerlediğini söyleyebiliriz. Bu noktada ise bir yükseliş trendi oluşturacaksak şu şekilde 19 Mart 2020 tarihinden şu şekilde bir yükseliş trendi oluşturabiliriz. Yine aynı şekilde bunu sağ tıklayıp klonlayarak da buradan kanal aralığımızı oluşturmamız mümkün. Bu noktadan şöyle yukarı bir çizim yaptığımızda bu noktada bir kanal aralığı oluşturabiliriz. Bu noktada bakacak olursak şöyle yatay çizgimize gelelim ve bazı direnç noktalarını şöyle yapalım. Bu noktada şu anda önü açık, onu çizmemize gerek yok. Şu noktada ikinci bir direnç noktası karşımıza çıkıyor. Sonrasında ise bu noktada şu noktalarda bizim için önemli direnç noktası olduğunu söyleyelim. Ardından şu seviyede bizler için önemli bir destek noktası olduğunu söylememiz mümkün. Şimdi bu noktaları nasıl buluyoruz derseniz, bu noktaları gördüğünüz gibi önemli tepkimelerin gerçekleştirdiği, birçok kez fiyat grafiklerimizin buradaki direnç noktalarını test ettiği noktaları biz önemli direnç ve destek noktaları olarak karşımıza çıkabileceklerini söylememiz mümkün. Şöyle birkaç tane de eski tarihten alacak olursak şöyle bu seviyeyi alabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi burada 28 Şubat 2019 tarihinden bu yana gelen, hatta bunun daha öncesi de olan 30 Temmuz 2018'den beri buradaki 9.83 direnç noktası bizler için önemli bir direnç noktası. Fiyatlar bakımında bakacak olursak burada 17 Mart 2020 tarihinde burada 6.95 fiyat seviyesine kadar bir gerileme olmuş. Hatta bunun da emin olun ki daha öncesi vardır önemli destek noktası olarak. Mesela buradaki fiyat seviyesinden sonra yukarı yönlü hareketlenmenin gerçekleştiğini ve önemli bir direnç noktası olan 9.83 fiyat seviyesinden sonra yukarı yönlü gidişatın gerçekleştiğini, yavaştan buradaki direnç noktalarımızı da kırarak gerçekleştiğini görmemiz mümkün. Şimdi bu noktalarda bakacak olursak bazı formasyonların oluşabileceğini söylememiz mümkün bu noktada. Şöyle bir sol omuz yapabilir, şöyle bir baş ve sonrasında tekrar bir sağ omuz işlemi gerçekleştirebilir. Tabii ki bu işlemde yukarı doğru kendini katarak gerçekleştirebileceğini aktarmak isterim. Evet, bu noktada bakacak olursak başka ne üzerinden değerlendirme yapabiliriz derseniz, şimdi öncelikle kanal aralığımızın içerisinde yukarı yönlü gidişatını devam ettirebileceğini söylememiz mümkün bu noktada. Şimdi bu noktada bakacak olursak başka ne olarak değinelim? Şöyle Fibonacci geri çekilmesinden bakalım ne gibi destek ve direnç noktaları var. Öncelikle burada almış olduğumuz minimum noktadan şöyle maksimum noktaya getirelim. Şu an fiyattaki şu noktaya bırakalım. 7.83 seviyesine. Şu anda bu noktaya bakacak olursak 7.83 zaten bizler için önemli bir direnç noktası. Burada da aşağı yukarı şöyle tam yapalım. Grafiklerimiz otursun. Biraz daha yukarı çekelim. Evet. Şimdi bu noktada bakacak olursak 17.21 direnç seviyesini kırdığını görüyoruz. Şu anda ileriki hedef olan 20.37 fiyat seviyesi olarak gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Bu noktada bakacak olursak bir formasyon var mı ona bakıyorum ben. Şöyle bir şunu bir kapatalım. Zaten Fibonacci'den direnç noktalarından bahsetmiş olduk. Şöyle trend çizgisine gelelim. Bu noktada şöyle üst direnç noktamızın oluştuğunu söyleyebiliriz. Sonrasında yine bu noktalardan da bazı direnç noktaları, önemli direnç noktaları alabiliriz bu noktada. Gördüğümüz gibi bu direnç noktalarını kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketlenmenin gerçekleştiğini, önemli bir destek noktası olarak 5.42, 15.42 ve 13.77 destek noktalarının da önemli bir destek noktası olarak çalıştığını söylememiz mümkün. Evet, buradan İndikatörlerimizden bakacak olursak bir STR'ye bakalım. STR'ye bakacak olursak STR 9 Nisan 2020 tarihinde en son bir al sinyali verdiğini görüyoruz. Ve bu al sinyalinden sonra fiyatlarda yukarı yönlü hareketlenmelerin devam ettiğini görebiliyoruz. Bu noktada bakacak olursak öncü grafiğimize, öncü bu noktada 9 Temmuz tarihi, tam 8 Temmuz tarihinde tam düşmeden, ortalamaya gelmeden, buradaki mavi ortalamamıza gelmeden 8 Temmuz'da bir sat sinyali verdiğini görebiliyoruz. Ve bu sat sinyalinden sonra fiyatlar 13.68 seviyelerine kadar ilerliyor. Sonrasında bu noktada bir al sinyali geliyor 14 Temmuz tarihinde ve fiyatlarda yukarı yönlü hareketlenmenin gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz bu noktada.
Ichimoku bulutuna bakacak olursak Ichimoku'da da genel manada al sinyalinin geldiği noktadan bahsedecek olursak al sinyali tam bu noktada 14 Nisan tarihinde bir al sinyali geldiğini görebiliyoruz bu noktada. Bakalım başka nerede ne gibi sinyal gelmiş. Burada bir al sinyali olduğu, mavi ortalamanın kırmızı ortalamayı yukarı yönlü kestiği noktada bir al sinyali gerçekleşmiş. Burada birbirine temas etmişler fakat herhangi bir sorun yok. Burada da bir al sinyalinin oluştuğunu söylememiz mümkün. Ondan sonrasında fiyatlarda yukarı yönlü hareketlenmeler var. Eğer bir düzeltme işlemi gerçekleşirse önemli bir destek noktası olarak çalışan noktamız buradaki mavi ortalamamız olan fiyat seviyesi olarak da 15.54 fiyat seviyesi gerçekleştiğini, ikinci bir destek noktasının ise bu noktada kırmızı ortalamamız olan fiyat seviyesi olarak 15.06 seviyesinin gerçekleştiğini söylememiz mümkün önemli destek noktaları olarak. Şimdi bu noktalara bakacak olursak eğer burada fiyatlar kırmızı ortalamamızın altına inerse bir negatif uyumsuz negatif trendten bahsedebiliriz. Ama burada mavi ortalamamız üzerinde ve kırmızının üzerinde de fiyatlar devam ederse bir yükselen trendinin varlığından söz edebiliriz. Burada artçımıza bakacak olursak artçımız da yukarı yönlü eğilim içerisinde olduğunu söylememiz mümkün. Şimdi şöyle biraz eski tarihlere bakalım. Eski tarihte şimdi bu noktada bakacak olursak şöyle bunu kapatalım. Bu noktayı açtığımızda bir al sinyalinin geldiği nokta aşağı yukarı aynı konumda olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada bakacak olursak önemli bir al sinyalini öncü bu noktada 19 Mart 2020 tarihinde verdiğini şu noktada görüyoruz. Öncümüz burada genel manada bir al sinyali verdiğinde, yani öncü seviyemize bakacak olursak öncü seviyemiz bu noktada eksi 3.01 seviyelerinde gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu seviyelerde al sinyali verdikten sonra yeni bir yükseliş trendinin oluşturduğunu görmemiz mümkün bu noktada. Ve bu noktadan sonra yukarı yönlü hareketlenme gerçekleştirmiş genel manada günlük bazda. Dediğimiz gibi şu anda ara ara sat sinyalleri geliyor. Aşağıdan da al sinyalleri geldiğini görebiliyoruz. En son bir sat sinyali gelmiş. Şu anda da bir yavaştan al sinyali söz konusu olabilir. Şu anda tam onaylanmadığını görüyoruz. Bu noktada Ichimoku'ya bakacak olursak Ichimoku en son al sinyali verdiği noktaya bakacak olursak şöyle en son al sinyali verdiği nokta sanırım burası 8 Haziran 2020 tarihi. Bu tarihten sonra herhangi bir al sinyali olmadığını söylüyoruz. Burada bir 10 Temmuz tarihinde 13.59 seviyesinde bir alım fırsatı olduğunu da söylememiz mümkün. Şöyle haftalık bazda bakacak olursak haftalık bazda da yukarı yönlü eğilim içerisinde olduğunu, bir al sinyalinin burada 8 Haziran 2020 tarihine geldiğini görüyoruz ve bu tarihten sonra fiyatlarda yukarı yönlü eğiliminin olduğunu söylememiz mümkün.
Genel manada bakacak olursak burada al sinyalini şöyle STR'den bakalım. STR al sinyalini bu noktada verirken biraz daha öncesinde burada 6 Nisan 2020 tarihinde al sinyalini onayladığını görmemiz mümkün bu noktada. Eğer fiyatlarda bir geri çekilme yaşanırsa 14.51 önemli destek noktası olarak karşımıza çıktığını belirtmek isterim. Burada artçımızın yukarı yönlü eğimli olması da fiyatların yukarı yönlü eğilim içerisinde olduğunu söylüyor bizlere açıkça söylemek gerekirse. Evet, Asuzu için de bunları söyleyebiliriz ve diğer şirketimiz olan Netaş Telekomünikasyon'a geçiş sağlayabiliriz. Netaş 16.50 fiyat seviyesinde bir kapanış gerçekleştiğini görmemiz mümkün. Bu noktada direnç noktaları olarak şöyle 17.46 seviyesini, ardından bir başka direnç noktası olarak da 16.59 seviyesini, sonrasında bir destek noktası olarak da şöyle bir direnç noktası, ayrıyeten destek noktası olarak çalışan 13.66 fiyat seviyesini, ardından bir başka destek noktası olan 12.81 seviyesini, şöyle bir de bu noktalarda, yani istediğimiz kadar burada birçok destek ve direnç noktası çizebileceğimizi bahsetmek isterim. Yani bunları çizmeye kalkarsak sabaha kadar çizebileceğimizi söyleyebiliriz. Biz yine böyle bazı noktaları çizelim ve yorumlamamızı onlar üzerinden gerçekleştirelim. Son olarak şurayı da çizelim. Evet. Şimdi bu noktada bakacak olursak şu anda 16.59 birinci direnç noktamız. İkinci önemli direnç noktamız olarak karşımıza çıkan 17.46 bir direnç noktamız. Ayrıca bir başka direnç noktamız olarak da 18.99 fiyat seviyesinin önemli direnç noktası olarak karşımıza çıktığını görmemiz mümkün. Bu noktada bakacak olursak şöyle yeni bir yükseliş trendinin olduğunu söylememiz mümkün bu noktada. Şöyle trend çizgimizi alalım. Bu noktada 16 Mart 2020 tarihinde haftalık bazda bir yukarı yönlü hareketin olduğunu söylememiz mümkün. Buradan bunu klonlayarak da kanal aralığımızı haftalık bazda çizebileceğimizi söyleyebiliriz. Şu şekilde bu üst doğrumuzda yukarı yönlü hareket ettirdiğimizde kanal aralığımızın bu şekilde olduğunu haftalık bazda söylememiz mümkün. Haftalık bazda bakacak olursak en son 17 Şubat 2020 tarihinde gerçekleşen 16.55 destek noktasını, direnç noktasını kırmaya yakın fiyat eğiliminde izlediğini söylememiz mümkün. Haftalık bazda en son sat sinyalini 8 Haziran 2020 tarihinde aldığımızı görebiliriz. Burada öncü indikatörüne göre şöyle STR'yi de aktif edelim. STR'ye göre bir al sinyali sat sinyali gerçekleşmemiş gerçi. 27 Nisan 2020 tarihinde bir al sinyali gerçekleştiğini burada STR'den görebiliyoruz. En son sat sinyali ise zaten buradaki sert düşüş olarak 9 Mart 2020 tarihinde geldiğini görmemiz mümkün. Bu noktada Ichimoku'ya bakacak olursak Ichimoku bulutumuz da gayet olumlu bir şekilde devam ediyor. En son al sinyalini verdiği tarih 27 Mayıs 2020 tarihi. Fiyatlar yukarı yönlü eğilim içerisinde pozitif trendin devam ettiğini söylememiz mümkün.
Evet, haftalık bazda bu şekildeydi. Günlük bazda isterseniz bakalım. Günlük bazda bakacak olursak şu anda da gayet olumlu bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Öncümüz en son saat sinyalini 10 Temmuz 2020 tarihinde vermiş. Bu noktada şu anda bir sinyalin onaylanmadığını görüyoruz. Bu noktada da herhangi bir uyumsuzluğun olmadığı, yukarı yönlü hareketin devam edebileceği şeklinde bir yorumlama gerçekleştirebiliriz. Bu noktada artçımız da yukarı yönlü eğilim içerisinde olduğunu söylememiz mümkün. En son al sinyali olarak burada Ichimoku bulutumuzun 2 Temmuz 2020 tarihinde al sinyali verdiğini, şu anda herhangi bir sinyal vermediğini, eğer fiyatlarda bir düzeltme gerçekleşirse de 15.62 seviyesi önemli destek noktası olarak karşımıza çıktığını belirtmek isterim. Bu noktada STR'ye bakacak olursak STR en son al sinyalini 6 Nisan 2020 tarihinde vermiş ve bu tarihten daha öncesine dayanarak 17 Mart 2020 tarihinden bu yana yukarı yönlü yükseliş trendinin devam ettiğini, hatta buradaki kanal aralığı içerisinde ilerleyişini devam ettirdiğini görmemiz mümkün. Burada bazı formasyonların çizildiği ve bu formasyonlardan sonra fiyatlarda yukarı ve aşağı yönlü hareketlerin gerçekleştiğini de görmemiz mümkün bu noktada. Şu noktada şöyle bir doğru çizersek şu noktaya bir fincan kup formasyonunda tamamlandığını görebiliriz. Şöyle hatta ben bir sadeleştireyim ekranı. Şu şekilde yatay çizgi alalım. Mesela buradaki direnç noktası olarak şu seviyeyi oluşturduğumuzda 15.50 seviyesini mesela burada bir şu şekilde çanak, ayrıyeten bir kulp formasyonunun gerçekleştiğini ve buradaki çanak miktarı kadar fiyatlarda bir artışın gerçekleşebildiği şeklinde bir yorumlama gerçekleştirmemiz mümkün gibi gözüküyor. Şu noktada bakacak olursak ilerisi için 18 nokta, şöyle 19.74 seviyeleri hedef noktalar olarak gerçekleşebilir. Bu noktada bakacak olursak yanında da bazı işlemlerin gerçekleştiği, bazı formasyonların gerçekleştiğini görmemiz mümkün. Hatta burada da ufak bir çanak kulp formasyonunu tamamladığını görmemiz mümkün. Evet, Netaş için de bunları söyleyebiliriz. Son şirketimiz olan Deva Holding AŞ'ye bakabiliriz. Evet, Deva Holding AŞ'ye bakacak olursak şu anda fiyatların 20.52 fiyat seviyesinde ilerlediğini görmemiz mümkün. Şöyle bir sıfırlayalım. Şöyle yatay çizgimizi alalım. 21.88, ardından 17.75. Tabi bunun daha üst noktası da var. 19.05 seviyesini destek noktası olarak belirleyebiliriz. Bu noktada bakacak olursak buraya da bir direnç noktası atabiliriz aslında. 20.84 seviyesine. Ayrıca bakacak olursak burada yeni bir yükseliş trendinin başladığı tarih olarak 18 Mart 2020 tarihini gösterebiliriz. Bu noktada ise şu şekilde bir Formasyonun gerçekleştiğinden de bahsetmemiz mümkün aslında. Şu şekilde mıknatısı kapatalım. Şimdi bu şekilde bir yukarı doğru atmanın gerçekleştiğini görmemiz mümkün. Buradaki hedef gerçekleştiğini görüyoruz ve bu hedefin gerçekleştikten sonra aşağı yönlü bir toparlamanın olduğunu ve tekrar yukarı yönlü hızlı bir şekilde arttığını görmemiz mümkün. Şu anda yoğunlaştığı aralık olarak 20.84 ve 19.05 aralığının gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Bu noktada Ichimoku bulutuna bakacak olursak Ichimoku'da sinyallerin şu anda yatay eğilim içerisinde ilerlediğini söylememiz mümkün. En son bir sat sinyalinin burada 1 Temmuz 2020 tarihinde geldiğini, burada öncümüzün ise sat sinyalini 9 Temmuz 2020 tarihinde verdiğini görüyoruz. Şu anda bir yatay eğilim söz konusu. Buradaki ortalamaları test ettiğini görüyoruz. Şu anda bu noktada henüz bir al sinyali gerçekleşmediğini söylememiz mümkün günlük bazda. Şöyle STR'ye bakalım. STR'de de hala buradaki yükseliş trendinin devam ettiği şeklinde bir sinyal söz konusu. En son al sinyali burada yükseliş trendinden 7 gün sonra 25 Mart 2020 tarihinde geldiğini ve hala buradaki yükseliş trendinin devam ettiğini, buradaki yatay eğilimlerin herhangi bir olumsuzluk oluşturmadığını, sadece ortalamaları test ettiğini ve yukarı yönlü hareketlenmelerin önümüzdeki günler içerisinde gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Öncümüz şu anda aşağı yönlü eğilim içerisinde, bu noktadan yukarı yönlü eğilim veya biraz daha aşağı yönlü gittikten sonra yukarı yönlü bir eğilim işlemi gerçekleştirebileceğini söylememiz mümkün gözüküyor. Bu noktada yatay eğilimden sonra fiyatlarda yukarı yönlü bir hareketlenme gerçekleşebilir. Ichimoku bulutu olarak en son sat sinyali verdiği tarih olarak 1 Temmuz'u gösterebiliriz. Şu anda herhangi bir al sinyali oluşmamış gibi gözüküyor. Şurada hafiften bir al sinyali oluşmuş. Sonrasında burada tekrar bir sat sinyali verdiğini görmemiz mümkün haftalık, günlük bazda. Şöyle haftalık bazda biraz daha uzun vade bakacak olursak uzun vadede gerçekleşenden bahsedelim. Uzun vadede en son şu noktada 11 Mayıs 2020 tarihinde bir al sinyalinin olduğunu söylememiz mümkün. Bunun son öncesine de bakacak olursak daha öncelerde de bir sinyal verdiğini görmemiz mümkün. Eğer bu şekilde biraz daha aşağı kaydırırsak bir al sinyalini de burada tarih olarak 11 Mart 2019 tarihinde verdiğini ve buradaki sinyalini 18 Mayıs 2020 tarihinde bozduğunu ve sonrasında tekrar al sinyali verdiğini görmemiz mümkün. Şu anda yükseliş trendi devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu noktada bakacak olursak şu şekilde ortalamalarımıza temas ettiğini görebiliyoruz. Burada ortalamadan uzak fiyatlar ilerliyor. Ortalamalara test etmesi için yatay bir eğilim izliyor ve buradaki 19.46 seviyesindeki ortalamayı test ettikten sonra fiyatlarda yukarı yönlü bir hareketlenmenin gerçekleştiğini söylememiz mümkün bu noktada. Bu noktada şöyle bunu kapatalım.
Ve buradaki bazı formasyonlardan bahsedecek olursak bir üçgen formasyonunun gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Şöyle çizecek olursak onu da şu şekilde bir ardından bunun yanına klonlarsak. Şimdi buradaki miktar kadar yukarı yönlü bir artış haftalık bazda gerçekleşebileceğini söylememiz mümkün. Buradaki gerçekleşen filamada üst noktası olarak haftalık bazda hedef fiyatlarının burada çizmiş olduğumuz fiyatlar kadar gerçekleşebilir. Tabii bunun gerçekleşmesi uzun bir zaman alabilir Deva Holding için. Şu anda burada da öncümüz olarak haftalık bazda bir sat sinyali gerçekleştiğini görebiliyoruz. STR'ye bakacak olursak STR'de şu anda herhangi bir öyle bir sinyalin olmadığı, en son 25 Şubat 2019 tarihinde bir al sinyalinin 0.10 fiyat seviyesinde geldiğini görüyoruz ve şu anda herhangi bir STR olarak bir sat sinyalinin gerçekleşmediğini söylememiz mümkün bu noktada. Evet, 3 farklı şirketin analizinin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayınız. Bir başka analiz videosunda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.